Galip gelen taraf Müptezel Juniors takımından Anıl ve İbrahim ile beraberiz. Önce Anıl'la başlayalım. Muhteşem bir geri dönüş oldu. 6-3'ten 7-6 sahadan galip ayrıldınız. Neler söylemek istersin?
Çok güzel maçtı abi. Önce çok kötü başladık. Ama gene de kazanmasını bildik. Çimentepe'nin bağrından kopan gelen Resul'e çok teşekkür ederiz abi. Onun sayesinde oldu biraz da.
Yok lan hepimizin sayesinde.
Rakip takım değil abi. Çok tebrik ederim onları da. Abi bir de bir şey daha söyleyeceğim. Kız kardeşim Buket'e çok selamlarımı iletiyorum. Abi de Pelin'i çok seviyorum.
Teşekkürler. Ve İbrahim'deyiz. Bir de gole imza attın. Neler söylemek istersin?
6-3'ten 7-6 yendik.
7-6.
Kardeşlerimin ayağına sağlık. Rakibi güzel maçtı. Başarılar.
Teşekkürler. Ve son olarak Kemal'deyiz.
Geriden gelip güzel bir dönüş yaptığımız için mutluyum. Öncelikle İzmir Spor ailesine teşekkür ederim bizi destekledikleri için. Bir de röportajlarda sevgililerine, arkadaşlarına ileti yollayan arkadaşların dikkatine. Bir sonraki röportajlarda 5 lira ücret tarifesi uygulanacak. Bilginiz olsun. Diyeceklerim bu kadar. İyi maçtı, zevk aldık. Mithat arkadaş miktarı hatırlatmasa belki geriye gelemeyecektik. Onun eseri bu. Teşekkür ederim her şey için.
Teşekkürler. Başarılar.